Merhaba çocuklar. Bugün bilim, teknoloji ve toplum ünitesi ile ilgili testlerimizi çözeceğiz. Birinci soruya bakalım şimdi. Aşağıdakilerden hangisi doğru ve güvenilir bilgiye erişmek için alınan tedbirlerden değildir demiş. A. Resmi sitelerden araştırma yapmak. Arkadaşlar doğru ve güvenilir bilgiye erişmek istiyorsak alacağımız tedbirlerden birisi resmi sitelerden araştırma yapmaktır. B'ye baktığımda bilimsel araştırmalardan yararlanmak. Evet. C. Ulaşılan bilgileri başka kaynaklarla karşılaştırmak. Evet arkadaşlar, başka kaynaklara da bakmalıyız. Sadece bir yerden bakmamalıyız. Hani bilgilerimizi farklı kaynaklardan alırsak daha da iyi olacaktır bizim için. D şıkkında güncel olmayan siteleri kullanmak. Arkadaşlar zaten güncel olmayan siteleri kullanırsan sen ne yaparsın? Yanlış bilgiye gidersin. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Evet, ikinci soruya baktığımda aşağıda sosyal medya paylaşımlarımız ile ilgili bir internet haberi verilmiştir demiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Geçtiğimiz yıl internet devlerinden birinin 1,5 milyar adet müşterisini etkileyen ve tarihin en büyük veri sızıntısı olarak kayda geçen siber saldırı dikkatleri bir kez daha veri güvenliği konusunun önemine çekti. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. A'ya bakalım. Sosyal medya dikkatli kullanılmalıdır. Evet arkadaşlar, sosyal medyayı kullanıyoruz ama çok da sık kullanıyoruz. Bunu dikkatli bir şekilde kullanmamız gerekmektedir. B'ye baktığımda paylaşımlarımız istismar edilebilir. Arkadaşlar doğru mudur? Evet, istismar edilebilir. Bu bariz ortadadır. C'ye baktığımda internet aile içi iletişimi olumsuz etkiler diyor. Şimdi arkadaşlar internet aile içi iletişimi olumsuz etkilemektedir ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yukarıdaki paragrafta bundan bahsetmiş mi bana? Hayır. Dolayısıyla arkadaşlar paragrafta bundan bahsetmediği için her ne kadar doğru bir bilgi olsa bile ne olur arkadaşlar? Bu bilgiye ulaşılamaz. Paylaştığımız veriler güvende değildir. Zaten bunların arkadaşlar A, B, D şıklarında yer alan bilgiler yukarıda vardır zaten ama yorumunu çıkarabiliriz ayrıca ama internet aile içi iletişim olumsuz etkiler demiş. Bununla ilgili bir bilgiye paragrafta ulaşamıyoruz. Şimdi üçüncü soruya baktığımızda Günlük hava durumunu öğrenmek isteyen bir kişi en doğru bilgiye ulaşmak için aşağıda yer alan internet adreslerinden hangisinden faydalanmalıdır demiş. Arkadaşlar biz hava durumunu öğrenmek için ne yaparız? Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne bakarız. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Dördüncü soruya bakalım birlikte. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli bir internet kullanıcısının özelliklerinden biri olamaz demiş. Bakalım. A. Paylaşılan her şeyin doğru olmayabileceğini bilir. Doğru. Gerçekte suç sayılan bir şeyin internette suç olduğu bilincindedir. C. Doğruluğundan emin olmadığı aldatıcı paylaşımlarda bulunmaz. Evet. Sanal ortamda her şeyi paylaşmanın özgürlük olduğunu düşünür. Arkadaşlar sorularda dikkat edeceğimiz nokta vardı bizim. Tamamen, hepsi, sadece, bir tek, her şey gibi kavramlara dikkat edelim. Genelde diyorum, yanlış anlamayın sakın, kesinlikle yanlış anlamayın. Bu kelimeler zaten bizim püf noktalardır. Buna dikkat edersek zaten soruları doğru çözme olasılığımız artar. Sanal ortamda her şeyi paylaşmanın özgürlük olduğunu düşünür demiş. Şimdi sanal ortamı biz arkadaşlar her şeyi paylaşırsak bu mümkün müdür? Tabii ki de mümkün değildir. Çünkü her şeyi paylaşmak bir özgürlük değildir. Bu da bilinçli bir internet kullanıcısının özelliklerinden biri olamaz. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Beşinci soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi internetten güvenli alışveriş yapmak için dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir demiş. A. Parola bilgileri gizli tutulmalıdır. Evet arkadaşlar. B. Güvenlik önlemleri olan bilinir siteler tercih edilmelidir. Evet arkadaşlar, buna dikkat etmemiz lazım. Hatta güvenlik adresini ne yazması lazım? HTTPS yazılması gerekir arkadaşlar. C. Ortak kullanılan ağlar yerine kişisel ağ tercih edilmelidir. Evet arkadaşlar, bu da var. D. Doğum tarihi gibi kolay hatırlanabilir şifreler kullanılmalıdır. Hayır arkadaşlar, doğum tarihi, ismimiz, soyadımız, bunlarla ilgili bilgiler bizim şifrelerimizde falan yer almaması gerekir. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Altıncı soruya baktığımızda buna göre sanal ortamda ulaştığımız bilgiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Sanal ortamda isteyen herkes bilgiyi yükleyebilmekte ve yüklediği bilgilerin yayılmasını sağlayabilmektedir. Şimdi bakalım sanal ortamda ulaştığımız bilgiler ile ilgili hangisi söylenebilir? A'ya bakalım. Bilgiler her zaman doğru ve güvenilir olmayabilir. Arkadaşlar biraz önce de zaten biz bunu çözdük. Bilgiler her zaman doğru ve güvenilir olmayabilir. Her ulaştığımız bilgi internette doğru değildir. O yüzden cevabımız Adana olacaktır.
Evet, devam edelim 7. sorumuzdan. Metne göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz demiş. Eski Mısır'da tarım faaliyetleri Nil Nehri'nin su seviyesine bağlıydı. Bu nehrin suları yılın belli dönemlerinde yükselmekte, belli dönemlerinde azalmaktaydı. Bunun için sel zamanını, tarım zamanını ve kuraklık zamanını gösteren bir takvim icat edildi. Metne göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. A. Buluşlara deney ve gözlemler sonucu ulaşılmıştır. Arkadaşlar yukarıda yer alıyor zaten. Yılın belli dönemlerinde yükselmekte, belli dönemlerinde azalmakta diyor. Bunu ne yapıyorlar? Gözlemliyorlar. O yüzden A'ya ulaşılır. İhtiyaçlar insanları buluş yapmaya itmiştir demiş. Arkadaşlar evet, ihtiyaçlar olduğu için zaten ne oluyor? Buluş yapılıyor ya da icatlar yapılıyor. Ay yılı esaslı takvim icat edilmiştir. Arkadaşlar bana yukarıda ay esaslı takvim icat edilmiştir diye bir bilgi vermişler mi? Hayır. O yüzden bu olamaz. Bir diğer şıkkımızda buluşlar insan hayatını kolaylaştırmıştır diyor. Zaten yukarıda arkadaşlar yer almakta, takvim icat ediliyor. Ama bu takvimin icadını yapıldığını paragrafta yer almamıştır. Çünkü ay esaslı takvim demiş burada. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak, buna göre aşağıdakilerin hangisi teknolojinin olumsuz etkilerindendir demiş. Teknoloji insanların yaşamlarını olumlu ya da olumsuz şekilde etkilemektedir demiş. Evet. Olumsuz özelliklerinden olanı sormuş bana. Gidilecek yere daha hızlı ulaşılması olumlu mudur? Evet. Hastalıkların daha kolay tedavi edilmesi. Evet. Aile içi iletişimin zayıflaması. Arkadaşlar olumsuz özelliklerini sormuş. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Kısa sürede hızlı üretim yapılması da olumludur. Evet, 9. soruya bakacak olursak. Yukarıdakilerden hangisi teknolojik gelişmelerin öğrenilebileceği ve bilimsel gelişmelerin elde edileceği kaynaklardandır demiş. 1. İnternet, 2. Ansiklopedi, 3. Süreli bilimsel yayınlar demiş. Bakalım kaynaklardan olanı sormuş. 1'i alır mıyım? Evet.
Bilimsel bilgilerin elde edileceği kaynaklardandır demiş. İnterneti alırım o zaman arkadaşlar. Ansiklopediyi alır mıyım? Evet, alırım. Süreli bilimsel yayınları alır mıyım? Evet, onu da alırım arkadaşlar. Üçü de bilimsel bilgiden elde edileceği kaynaklardandır. Evet. 10. soruya baktığımda yukarıdaki parçada bilim insanlarının hangi özelliği ön plana çıkmaktadır? Edison ampulü 2000'den fazla yaptığı deneme sonucunda bulmuştur. Şimdi arkadaşlar 2000'den fazla yapmış bu denemeyi değil mi? Evet. O yüzden ne derim ben buna? Sabırlı derim. Bursa olacaktır. Yani hiç yılmıyor. Sürekli sürekli tekrar etmiş. O zaman sabırlı diyebiliriz. Evet, 11. soruya baktığımızda yukarıda verilen özelliklerden hangileri bilim insanlarına ait bir özelliktir demiş. Çıkarcı, araştırmacı, şüpheci. Arkadaşlar çıkarcı tabii ki de girmez. Hiçbir çıkarları yoktur. Araştırmacıdır, evet. Şüphecidir, evet. İkisini alırsam o zaman cevabımız Denizli olacaktır. Evet, 12. soruya geldiğimde aşağıdakilerden hangisi bilimsel araştırmalarda dikkat edilmesi gerekenlerden değildir demiş. Tek kaynaktan yararlanmak, bilginin alındığı kaynağı belirtmek, resmi ve uzman sitelerden faydalanmak, kişilerin ifadelerini değiştirmeden belirtmek. Arkadaşlar cevabımız tabii ki de Adana olacaktır. Bilginin alındığı kaynağı belirtmek gerekir. Resmi ve uzman sitelerden faydalanmak gerekir. Kişilerin ifadelerini değiştirmeden belirtmek gerekir. Cevabımız aşağıdakilerden hangisi internette doğru ve güvenilir bilgiye erişmek için dikkat edilmesi gerekenlerden değildir demiş. Eskiden bilginin kaynağına ulaşmak için ansiklopediler, kütüphaneler ve kitap evleri ideal araçlardı. Bilgi ve iletişim çağı olarak adlandırılan günümüzde ise en büyük bilgi kaynağı internet olmaya başladı. Hangisi internette doğru ve güvenilir bilgiye erişmek için dikkat edilmesi gerekenlerden değildir demiş. A. Farklı web sitelerindeki bilgileri karşılaştırmak demiş. Evet arkadaşlar, farklı web sitelerindeki bilgileri karşılaştırmak gerekir. B. İnternette karşılaşılan her bilgiyi doğru kabul etmek. Arkadaşlar internette ulaştığımız her bilgi doğru değildir. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Güncel olan bilgilerden faydalanmak gerekir. Edu uzantılı güvenilir siteleri tercih etmek gerekir.
Aşağıdakilerin hangisi sanal ortamda karşımıza çıkabilecek olumsuz durumlardan biri değildir demiş. A. Kişisel bilgilerimizin kötü niyetli kişilerce kullanılması. B. İndirilen dosyalarda virüs bulunması. C. Zamanın çoğunun internette kaydedilmesi. D. Kurumsal uygulamalardan faydalanılması. Şimdi arkadaşlar olumsuz durumlardan biri değildir demiş. Şimdi kişisel bilgilerimizin kötü niyetli kişilerce kullanılması olumsuz. İndirilen dosyalarda virüs bulunması olumsuz. Zamanın çoğunun internette kaybedilmesi, zaman kaybı olumsuz. Kurumsal uygulamalardan faydalanılması olumlu bir durumdur. Aşağıdakilerin hangisi günümüzde fazla kullanılan iletişim araçlarından biri değildir? Teknolojinin bize kazandırdığı en önemli yenilik bilişim alanında olmuştur. Artık insanlar dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar çeşitli iletişim araçlarıyla istedikleri bilgiye ulaşabilmektedirler. Günümüzde fazla kullanılan iletişim araçlarından biri değildir demiş. Telgraf, televizyon, bilgisayar, telefon demiş. Arkadaşlar telgraf geçmişte kullanılan, günümüzde çok fazla kullanılmayan araçlardan bir tanesidir ama bilgisayar, televizyon, telefon günümüzde çok fazla kullanılmaktadır. Cevabımız o yüzden Adana. Dörde baktığımızda aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının özelliklerinden biri değildir arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının özelliklerinden değildir demiş. Çalışmalarını sabırla sürdürmeleri yer alıyor A şıkkında. Evet arkadaşlar, sabırlı olmaları bilim insanlarının özelliklerindendir. İyi bir gözlemci olmaları, bu da bilim insanlarının özellikleri arasındadır. Topluma faydası olacak çalışmalar yapması. Evet. Bilgileri sorgulamadan kabul etmeleri demiş. Arkadaşlar bilgileri sorgulamadan kabul etmeleri yanlış bir bilgidir. Bilgileri her zaman için sorarlar, araştırırlar, iyi bir gözlem yaparlar, bu işi sabırla yaparlar. Bunların hepsi bilim insanlarının özellikleri arasındadır. Aşağıdakilerin hangisi bilim insanları tarafından ortaya konulan buluşların yararlarından değildir demiş. A. İnsanları tüketime alıştırması. Arkadaşlar insanların tüketime alıştırması bilim insanları tarafından ortaya konulan buluşların yararlarından değildir. Zararlarındandır. Aksine olumsuzdur. Zamandan tasarruf sağlaması olumlu, yaşam kalitesini artırması olumlu, eğitimi kolaylaştırması olumludur. Cevabımız Adana olacaktır. Bilim insanı bilimsel çalışma yaparken aşağıdakilerin hangisinden yararlanmaz demiş. Deney, Rivayet, araştırma, gözlem demiş arkadaşlar. Tabii ki de geçmiş rivayetlerden yararlanmaz. Deneyden, gözlemden, araştırmadan bilim insanları ne yapar? Bilimsel çalışma yaparken yararlanır. Cevabımız Bursa. Evet, devam edelim 7. sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel dergilerin ama... Arkadaşlar 7. sorudan devam ediyorum. Az önce çözdüm ama kaydetmediği için tekrar alacağım şurayı. Yeni araştırmalar yayınlayarak bilimin gelişmesine destek vermeyi hedefleyen yayınlara bilimsel dergi denir. Bilimsel derginin amaçlarından biri olmayanı soruyor. Okurlarına bilimi sevdirmek amaçlarındandır. Araştırma yapma duygusunu geliştirmek bilimsel dergilerin amaçlarındandır. Bilimin gelişmesine destek vermek de amaçlarından biridir. Ama okurlarına ezber yaptırmaya alıştırmak arkadaşlar olumsuz bir durumdur ve bilimsel gelişme dergilerin amaçlarından biri değildir. Diğer sorumuzda ise özellikleri verilen bilim insanı aşağıdakilerin hangisidir demiş. Türk İslam bilim adamıdır. Tıp alanda yaptığı çalışmalarla tanınır. Batı tıp biliminin temelini oluşturmuştur. Avrupa'da Avicenna olarak bilinmekte olan isim İbn Sina'dır. Bağımlılık kişinin bedensel, ruhsal ve sosyal hayatına olumsuz etkiler. Bağımlılıklar toplumun felaketi sayılır demiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisi teknoloji bağımlılığında görülen belirtilerden değildir demiş. İnternette planladığından fazla zaman geçirmek. Arkadaşlar bağımlı olduğunuzun göstergesidir. Gece geç saatlere kadar bilgisayar başında kalmak bağımlı olduğunun göstergesidir. Bilgisayardan uzaktayken kendini gergin ve boşluktaymış gibi hissetmek bağımlılığın göstergesidir ama fatura ödemelerini internet bankacılığıyla yapmak bağımlılık göstergesi değildir. Ve arkadaşlar zaten zaman bakımından tasarruf sağlar. Evet, bir diğer sorumuza baktığımızda buna göre Pelin'in aşağıdakilerden hangisini yapması doğru olmaz demiş. Pelin sosyal medyada bir bilgi okumuştur. Bu bilginin doğruluğundan ise şüphe etmiştir. Buna göre Pelin'in aşağıdakilerin hangisini yapması doğru olmaz demiş. A. Yetkili kurumların açıklamalarını takip etmesi. Evet arkadaşlar, bunu yapması doğru olur. Şüpheye düştüğü bilgileri farklı ağ adreslerinden kontrol etmesi. Bir bilgiyi araştırıyoruz arkadaşlar. Birden fazla kaynaklardan araştırma yapmamız her zaman için bizim için daha iyi olacaktır. Çeşitli kaynaklara başvurması demiş. Evet, az önce söyledik zaten. Yanlış bir bilginin yayınlanmayacağı düşünmesi. Arkadaşlar yanlış bilgiler de yayınlanabiliyor internette. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yaptığımız araştırmalarda yararlandığımız kaynakları göstermenin sonuçlarından biri değildir demiş.
Bakalım, bilginin gerçek sahibini göstermiş oluruz. Arkadaşlar az önce de söylediğimiz gibi bir kitap falan yazacaksak biz bu kitapta o kişinin bilgilerinden faydalanabiliyoruz. Ve faydalanırken aynı zamanda bu kitabın adı, yazarı, işte basım yılı, yeri, bunların hepsiyle ilgili bilgiler vermek zorundayız. Bilginin gerçek sahibini böylelikle göstermiş oluyoruz. Bunu alırız. Çalışmamıza güvenilirlik katarız. Evet arkadaşlar, bilgi hırsızlığı da yapmayız. Yazarın karına ortak oluruz. Evet. Bilgi kaynağı. Evet arkadaşlar, cevabımız Ceyhan olacaktır. Bilgi kaynağına başkalarının da ulaşmasına imkan vermiş oluruz. Evet, cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Yazarın karına ortak olur muyuz? Hayır, kesinlikle böyle bir şey söz konusu olamaz. 12. soruya baktığımda aşağıdakilerin hangisi buluş yapanların ve bilim insanlarının özelliklerinden değildir demiş. Sorgulayıcı, gözlemci, aceleci, araştırmacı. Hayır arkadaşlar, sorgulayıcı, gözlemci, araştırmacıdır ama aceleci değildir. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Bilim insanları her zaman için nedir? Sabırlıdır.